Vatanımıza milletimize hayırlı olsun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim.
Muharrem Bey. Evet, kolay gelsin.
Sağ olun kardeşim.
Çalışmalarla ilgili bilgi alalım biraz efendim.
İşte şu an Allah'ın izniyle Halep tırı yükleniyor. Sağ olsun kardeşlerimiz halı, mobilya, koltukları yüklüyorlar. İnşallah tırımız bugün çıkacak. Allah'ın izniyle büyük bir heyecan içindeyiz. Sağ olsun, mutluluğu içindeyiz. Bu işe bize öncülük eden abilere de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İşte gördüğünüz gibi depomuz burada. Burada topluyoruz mallarımızı.
Bir bakalım oraya da Muharrem Bey.
Depomuz burada işte. Depomuzda mallarımızı topluyoruz. Böyle ondan sonra gelen tırlara yüklüyoruz. Bak kardeşlerimiz de bizim çalışanlarımız. Allah'ın izniyle çalışıyorlar. Depomuz burası. Her bütün mallarımız sıfır. Kesinlikle ikinci el kabul etmiyoruz. Tabii amacımız gösteriş veya riya değil. İnsanları buna sevk etmek. İnsanları buna yönlendirmek.
Bu oturma grupları da mı gidiyor abi?
Tabii tabii hepsi. Kendi evimizde olmayan her şeyi Halep'e gönderiyoruz Allah'ın izniyle. Hiçbir şey ikinci el kabul etmiyoruz. İkinci el yardım kabul etmiyoruz. İkinci el eşya kabul etmiyoruz. İkinci el almıyoruz. Göndermiyoruz. Her şey sıfır.
Bir ay sonra bir tır daha kaldıracağız inşallah.
İnşallah inşallah. Her ay bitir, her ay bitir kalır.
Sizi takip edenlere burada bunu söyler misiniz yani?
Arkadaşım herkese teşekkür ediyorum. Takip eden kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Onların da acizane, karınca misali desteklerini bekliyoruz. Yoksa Allah nurunu tamamlar tabii ki. Bu tırı biz kaldırmasak Allah birine kaldırtırır. Sen yardım etmesen Allah birine yardım ettirir. Mutlaka Allah birinin içine doğru.
Yani önümüzdeki kampanyayı onlardan da
Önemli olan bu kişi olmaktır. Riyadan. Önümüzdeki kampanya bütün arkadaşlardan, bütün kardeşlerden bir yardım bekliyorum. Tabii sevdiği eşyalardan.
kuru gıda,
Ha, kuru gıda olur. Eşya olur.
battaniye, yatak, yastık,
Ama kesinlikle böyle hakaret eder gibi yırtık olmasın.
ikinci el
İkinci el olmasın, eski olmasın. Şöyle canından kopan bir parça gibi olsun. Çünkü Allah rızası için verilen eşya en güzeli olması lazım. Yani görüyorsun burada kardeşlerimiz de çalışıyor. Yani Allah nurunu tamamlar. Kesinlikle Allah Celle Celaluhu.
tırımız da burada zaten Muharrem Bey.
Böyle tırlarımızı yüklüyoruz. Bu üçüncü tır elhamdülillah.
Evet, şu an Muharrem Bey, şu an arkadaşlara bir son bir şey söyler misiniz?
Hepsine selam söylüyorum. Allah hepsinden razı olsun. Destek verenden de vermeyen de herkesin vermelerini bekliyorum. Saygılar.
Allah razı olsun. Muharrem Bey, teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı yarışmaya bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Selam ve duayla.
Bu aramızda kardeşim bir selam yollayacak benim kardeşim.
Evet.
Söyle. Halep'e selam.
السلام عليكم. هذول من محرم بعثوا للشباب المجاهدين بسوريا، ادعوا له الله يوفقه والله ينصركم باذن الله. وانا من حلب وان شاء الله راجعين على الجهاد باذن الله.
Elhamdülillah.